Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Assassin's Creed Black Flag serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız Animus'tan çıkmış bu ablayla konuşuyorduk, hadi konuşalım.
So I thought I'd stop by and give you something. A little welcome gift. We give awards to our top-notch employees for doing well.
Oo, bize hediye getirmiş.
And they're nice to have since there's no official bonus scheme here.
Eyvallah. Eyvallah Ayşe abla.
eleven or so. Oh. Bonjour. Of course. I'll pass it on. Well, looks like Olivier wants to meet with you. It's exciting. Follow me.
Oliver bizle konuşmak istiyormuş. Bu C E O var ya, C E O.
So it's not hard to find. The rest of this building is confusing to first-timers, so we had the tools team whip up a great map application.
C E O. O bizle konuşmak istiyormuş.
Check your communicator. I added a waypoint to Olivier's office. Should be easy to find.
Tamam.
Olivier's a nice guy. He won't bite.
Sen gelmiyor musun abla? C C C C O.
Hello? Hi?
Testing testing.
Testing, testing. Is this thing working? <clears throat> This is John from I T. We met earlier. I, I was calibrating your Animus. I'm sort of the, uh, <laughs> Scotty of this Abstergo enterprise.
Şimdi bizim lobide gördüğümüz John isimli arkadaş
Of all. Oh. Ah, damn it. The tracker says you're on your way to Olivier's office.
bizim Animus'umuzu düzeltirken bir hata oluşmuş.
Ah! When you're done, I have a favor to ask.
Ve bize dedi ki sen Assassin geni taşıyorsun. Ne?
Bonjour. Go right in. He's waiting for you.
Bizi bekliyormuş, tamam. Açın lan kapıyı. Ne yapıyorsun lan? C C C O. Nerede gerizekalı, buradayım.
Well, unless you are specifically ordering me to abandon it, I won't uh, jeopardize our flagship project. Edward Kenway is the... But this is... But this is how Hollywood got its start, right?
Ne diyorsun lan?
With pirate movies. Douglas Fairbanks, Errol Flynn, and now we have access to the real deal. Wait, wait. Exactly. We'll talk about all that together at the shareholders event. Right.
Looking forward to seeing you too. Take care, Laetitia.
Bu şu an bizle mi konuşuyor, telefonla mı konuşuyor?
Salut! Hi! Thanks for coming in.
Geri zekalı sokuk, ben de bize diyorsun sen.
So I reviewed some of your data. Pretty raw stuff. Obviously, we need to scrub off some of the dirt to make it family-friendly. Maybe give Edward a voice like uh, James Bond or something. More of a ladies' man. A beautiful city, no? So the main reason I asked you here concerns something called the Observatory. It's uh, been mentioned a few times in the footage you found.
Şimdi burası İngiltere olsa, şurası Times olsa, Assassin's Creed Syndicate'da şurada köprü var.
I'd like to encourage you to focus on locating this specific set of memories as soon as possible. If it were up to me, on s'en crisse.
Hmm, buradan sağ yapacağım.
I wouldn't bother. But some bigwigs at Abstergo Industries have been hounding me for days.
Dört yolun birleştiği yer.
So follow whatever leads you find, and hopefully we can... Oh, incoming call. I have to take this. We'll keep in touch. Bonne journée. Alan, bonjour. Oui, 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 tout va bien. Naturellement.
Arkadaşlar bu adam bize şunu söyledi. Dedi ki Edward Kenway projesi bizim için çok önemli ve senin istatistiklerin
Hi, John from I T again. You got a second? Good. I'm adding a waypoint to your map. So, uh, a colleague of yours left for vacation.
bu I T'deki adam ismi John bize birkaç tane bilgisayarı hacklememizi istiyor.
Wants to send a video file anonymously. On your floor. I was hoping you could help me. Could you transfer the file and deliver it to the courier when she comes?
Umarım bana yardım edebilirsin diyor. Nereye indik ya?
It'll be easy. You just wander over to their Animus, log in, and transfer the file. Easy. And please be snappy before I find a reason to hate you too. A locked door. Not a problem. That's the advantage of level one Now, you do too.
E, security sever bir zaten. Vereyim. Bir zahmet yap yani.
Don't abuse it. Log on and I'll walk you through this.
Bir bakayım Assassin's Creed Black Flag abi. Şimdi arkadaşlar bunların bir şifreleme sistemi var.
Now, find the data inside. Once you reach it, the data will download it automatically.
Bir bakalım.
You need to find your way around the core to get the data inside.
Ve çözdük.
You cracked it. Good. The file should be downloading. I set up a database for any data you find. Just look for the My File section in your communicator, and you'll be redirected right away. Everything you download will be found in there. Uh, protected by a firewall, of course.
December twenty-third, twenty twelve. Sample Recovery Unit.
Abi şaka yapıyorsun.
December twenty-third, twenty.
Desmond'ın mı? Desmond Miles. Arkadaşlar bu adam.
December twenty-third, twenty twelve. Sample Recovery Unit Team Lead Fisher Case reporting on Subject seventeen, Desmond Miles.
Desmond Miles.
The subject was deceased and unattended. Time of death was placed around zero hundred hours and seven minutes.
Desmond abi en iyi assassin diyeceğim de şimdi beni dövebilirsiniz.
Oh, you're better at this than I Well, zip on down to the lobby. Come on. See that file you acquired? I wouldn't recommend watching it. I mean, ooh, you could, but it's unpleasant. So once you hand it off, just pretend this never happened, okay? Otherwise, you'll just go to bed feeling sad. Anyway, the courier should be waiting downstairs. She's been here a while.
Ama abim ne konuştun ya?
Thing, just
Vallahi ne konuştun ya. Gidelim bakalım yanına.
Or your coffee.
I T'cimizin yanına. Şu, şu abiydi galiba.
What? No, no, no. I followed that recipe to the... Oh, look who's here. So you didn't forget, after all. You're just incredibly rude and made poor Rebecca here wait for nearly thirty minutes.
You limey. Be nice. Sorry about him. He's high on his own supply. So, how should we do this? Data transfer? Great. That should do it. We'll email you the receipt. Till next time. Take care, Sean.
Bye-bye, yes, bye. And don't expect any more free coffee. Arrogant. She's great, isn't she?
Kardeş sizin fingirdeşmenizle benim alakam yok.
the courier has come a miracle.
Ben hikaye istiyorum. Ya John sen de bir sus ya.
No, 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 that's an exaggeration.
Demek bizi şeyden John çıkarmış arkadaşlar.
Not a miracle. He, job.
Animus'tan John çıkarmış.
Anyway, thanks.
Ben de diyorum biz niye çıktık, ben yapmadım. Hikayede de böyle bir şey yoktu. Ha, hain John.
Assistance au niveau deux, projet échantillon dix-sept. Support to the second floor sample.
Proje chanson disas. Senin Fransızcanı. Hadi girelim. Oturaydık iyiydi ya. E bizim abla.
Oi. Where you going, the market?
No, I... My parents have asked me to come live with them. I don't like to.
Hayda. Abla ailesinin yanına gidiyor.
Oh, what do you live with them? You live here with me.
I'm sorry, Edward.
Benden ayrılıyorsun yani diyor.
Right. You had a decent wage when you worked for Father.
Üzgünüm ama babam haklı diyor.
Why can you not be satisfied with that? With me?
Decent wage?
Onun çiftliğinde çalış ya da ben gideceğim diyor.
That job was near as damn it to robbery. You want to be married to a peasant the whole of your life?
All right, Edward.
O da ben öyle bir hayat istemiyorum. Hırsızlık falan bir şeyler yok gibi bir şey söyledi.
If you leave now, Caroline, you'll never know what's coming to us.
Dedi ki bir daha gidersen bir daha gelemezsin Caroline dedi. Sonra sonra Caroline diye bağırdı.
Caroline! Mm.
Okay.
Shit.
Wake up, Kenway.
What's that about?
He left this morning with the galleon, as faith will discover a good use of
Thatch bu sabah Galeon'dan ayrılmış.
I will make something of it.
İyi bir keşif yapmak istiyormuş.
We could keep a fleet here if we liked.
Burası güzel diyor.
Fixing up, it'd be a decent place to call home. I convince my wife to come one day.
Ee, <coughs> şey dedi. Burayı söyleyeyim. Önemli. Dedi ki e, burası e, e, bir ev diye bilmemiz için yeterince uygun dedi. Alalım ya. Ramstein güzel. Ama alamıyoruz mu? Able to shop. Dedi ki bu, bu adaya biz sahip çıkabiliriz dedi.
Are you?
Evli misin dedi.
Otherwise, I am. She left me some time ago.
Beni birkaç zaman önce terk etti dedi.
Even so, keep that fact hid away. Most of these pirates don't respect a man than rum and plunder.
Roam and plunder.
Upon mine honor.
Kısaca bu ada bizim evimiz arkadaşlar.
If you find anything.
Ne diyor? Follow James Kidd hemen. James Kidd amma hızlı koşuyorsun aslanım ya. Assassin misin? Assassin misin yoksa? Spoiler verme. Arkadan inşallah benimkilerin sesi gelmiyordur.
Edward, over here! I found something. You must see this!
Bir şey varmış ve bizim onu mutlaka görmemiz gerekiyormuş.
Come on, man.
Maya. Ben bunun olayını biliyorum. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim yaşadığımız zamanda Mayalıların bir
Concentrate and focus all your senses. Look past shadow and sound.
tapınak tarzı bir şeyi var. Üç taşı bir yan yana koyuyor.
Ah, right. I know this feeling.
Tam ortasında da bir hazine gizli.
Have since I was a lad.
Ancak
It's like using every sense at once, isn't it?
şimdi tahminimce
See sounds and hear shapes.
şöyle.
Combination.
Dur şu. Heh. Bu şekilde. Tam şu çarpının olduğu nokta. Reach. Araştır demek.
Every man and woman on this earth has in them a kind of deep.
Tüm erkek ve kadın duyduğu hikayeleri araştırdı diyor Mayalar hakkında. Ve biz şu an bir Maya Stone bulduk arkadaşlar. Bu benim ikinci stone'um.
You are a gifted man, Edward.
Has a strange look. Is it worth something?
Nothing you can spend, but if you find all of them, it'll lead to something grand.
How many?
A few dozen, I think. This way.
Birkaç tane bu taşların hepsini toplayınca <laughs> Mayaların antik kentinin kapısını açıp şeyleri alabiliyormuşuz arkadaşlar.
To show you.
Ben şu ekranın bir F on ikisini alayım. Çünkü ben bunların hepsini toplayacağım. Hadi bu da benim size sürprizim olsun. Şöyle bir resim alayım hatta.
Şu gayet iyi. Tamam.
I found something else just here.
Bir şey daha bulmuş. Sen de amma kaşif olmuşsun ya. Gideceğiniz yere arkadaşlar önce James Kidd'i gönderiyorsunuz. O size nerede ne var yok söylüyor. Siz sonra gidiyorsunuz. Kadına bakın, her şeyi bulmuş ya. Yaşayacağız diye gelişi güzel bir, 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 bir ada seçtik, altından hazine çıktı.
Here we are. What do you think?
I think Monsieur Ducasse is a man of many secrets.
Are you fucking?
Aye, and look here. A solid staircase God knows where.
Edward şey dedi, bu adanın çok büyük sırları var dedi. O da hadi gel şuraya bakalım dedi.
Just those lies at the top.
From what I knew of Ducasse, I wouldn't be surprised to find eclectic instruments of torture and villainy. An Iron Maiden or a collection of thumbscrews.
Barrel of anguish.
Burası bir şey adasıymış galiba. Collectionist. Hmm. Koleksiyoncunun. Siktir. Assassin kıyafeti.
Nice off.
Master Assassin.
Fine gear.
Try the key I took from Ducasse.
Abi. Şaka yapıyorsun.
That's one. Only four left.
Aye.
Master Assassin.
Might be that these four Templars have 'em. See the names here? They've been sent to kill these four targets.
Hang me, that's the map I sold to Governor Torres in Havana. He said it marked the location of assassin encampments.
You think maybe you owe them a bit of warning then? If you have any kind of heart beating in that
James Kidd Assassin galiba arkadaşlar. Yanlış anlamadıysam biraz konuşma tarzı o şekilde. Arkadaşlar şu görevleri yapınca Templar Hunt, yani Templar'ları avlama, tapınakçı, dünyadaki en önemli tapınakçılar. Bunları öldürüyorsunuz. Size anahtar veriyor. O anahtarla da arkadaşlar gidip arkamda gördüğünüz elbiseyi açıyorsunuz. Ve o ne biliyor musunuz? Bakın o şu. Ee, şuradan görebiliyor muyum? Ee, o hangi kıyafet onu da söyleyeyim. Bu arkadaşlar Templar Armor ama size şunu söyleyeyim, mükemmel bir kıyafet arkadaşlar. Çok hoş. Size bir, bir sürü ekstra özellik veriyor. Şunu hemen aç. Para lazım. Meet James Kidd. Şuradan çıkış var mı? Yani burası aşağı gidiyordur. Kapıdan çıkalım. Adamızın ismi bu arada arkadaşlar, yani evimizin ismi Raid Inagua galiba. E, aynen. Raid Inagua. Telaffuzu çok güzel. Resmen hani doğum tarihi vardır ya, sıfır sekiz sıfır dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz, aynı onun gibi. Şuradan gideriz ya.
James Kidd'in kendi gemisi mi var, bana mı öyle geldi? Biz buraya bir tane şey alalım. Hmm.
I must be tired. Singular fellow.
Ya ben ne yapıyorum ya? Biraz böyle bir şov yapayım dedim de. Hiç gerek yok. Direkt yürüyüp. Bu bizim gemi.
Leaving already?
Ayrılıyor musun?
I think this cove suits you best, Edward. Better than that costume does.
Oh, come on now. We're pirates, kid. We take as we please and become who we like. Self-made man.
But that
Şu an kıyafet hakkında konuşacağım. Bu diyor ki o kıyafet sana görüyorsun diyor da diyor ki hayır korsanlar diyor. Onlar daima hazine ister falan diyor.
All I know is you like dangerous prizes.
Like the observatory. I think you know more about that than you let on in Nassau.
You noticed that, did you? Meet me at twenty degrees, three minutes latitude, just off the coast of Yucatan. I'll have something to show you there in a few weeks' time.
İlerleyen günlerde kendi o arkadaşın çok önemli işleri varmış. O yüzden onu alıkoymak istemem. Gemiye ne oldu? Gidiyor. Şimdi bizim ana görevimize ben bir bakayım arkadaşlar. Uzakta olabilir diyecektim ki oldukça yakınmış.
Something. Hey!
Kardeş çıkacağım mı?
Is he sick?
Ben arkadaşlar bir şuraya şey alayım. Eğer pa-, pa-, paramız yeterse bir ee, gemi şeyi var ya.
Might I have a word, sir? I be needing coin to set up the shipyard, Captain. The faster I have the needful gold, the sooner our ships will rule the waves.
Ne kadar istiyorsun? beş yüz liraya mı? Al al al. Purchase. Harbor Master aldık. Eleman değişti. Alışveriş yapamıyoruz mu?
What you be needing today, then?
Seni ben aldım lan. Önce bir satalım. Sugar bin üç yüze gidiyor arkadaşlar. bin üç yüz. bin elliye de Rom gidiyor. Of müthiş. Check through upgrades. Önüne şey alıyorum arkadaşlar. Böyle çarptığımızda hasar verecek. Ee, burunluk alıyorum. Yükseltebiliyormuşuz da ama şimdi armor yükselteceğim ya. Harcamak da istemiyorum. Ben en iyisi harcamayayım.
Sevinin lan. Gemimizi güzelleştiriyoruz. Oo, çok güzel olmuş lan önü. Ben bu kadar beklemiyordum. Hadi görüşürüz brother.
What is that? A nugget of your time, my friend.
Atla gemiye Edward. Bağırmayın lan, alt tarafa ben geldim.
Captain at the helm.
Sail to sea diyoruz ve ana görevimize başlıyoruz. Hiç dakika tutmuyorum. Bu görev ne zaman biterse o zaman videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sizin canınız sağ olsun.
Yours, Captain.
Siz izleyin.
I found a trove of nautical maps and ledgers and the like scattered about the village. You'll find them sorted in the captain's quarters of the Jackdaw.
Aa. Hadi birilerini soyalım.
Nautical maps and ledgers might come in useful if we decide to build up a fleet of our own.
Exactly my thinking, Captain.
Ha.
Yourself and tell me what you think.
Diyor ki arkadaşlar kendi konvoyunuzu, yani korsan konvoyu ku-, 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 kurarsanız size iyi dönüşler sağlayabilir diyor. Canvas Fleet. Hmm. Kenway'in donanması. Heh. Add my fleet. Santa Clara. Add my fleet. Diplomasi. Şimdi. Ee, burası de dangerous'mış. Şuradan başlayalım ya. Şurayı ya. Ship Battle. Santa Clara mı yapsın? Yok ya, Santa Clara yapmaz. Santa Clara yapsın ya. Aynen. Santa Clara. Hadi bakalım. Hadi göreyim seni şans Santa. Boom. İzliyoruz. Santa Clara güzel hareketler yapıyor. Boom, o gitti. Ve Santa Clara kazanıyor. Bu şekilde arkadaşlar birkaç bir şey kazanıyorsunuz. Şimdi bakın. Biz ana yolları açıyoruz. Ana yolları açtığımız zaman biraz daha bu şekilde simülasyon tarzı maçlar yapmak da güzel olmuş bir yandan. Beğenmedim değil. Safe, güvenli hale getirdik.
Biz arkadaşlar bu yolları güvenli hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü bu yollardan biz geçiyoruz. Atışa öldü. Aferin lan Santa Clara. Kimsin bilmiyorum ama adamsın. Burada sıkıntı kalmadı. Bir tek şurada bir sıkıntı kaldı. Save Children. Santa Clara. Sen git ya. Santa Clara'yı gönderdik. Tamam. Yes diyelim. Reach the Jackdaw Well. Okey. Hemen geliyorum kardeşim. Şimdi ana bir, bir görev yapalım. Bu toplam üçüncü görev olacak ama bir görev daha yapalım.
What's your feeling?
Biraz savaş yapalım. Rome.
The British got to heel. If we to use ourselves, I'd be...
Of, çok en sevdiğimden. Arkadaşlar şu da mı İngiliz?
Spoken like a true Welshman, Ade.
Ya alırız hepsini ya aman.
Master Kidd hinted at a prize he was eager to show me down in Tulum. Quite some distance, mind, on the Yucatan Peninsula.
Trust him to play it fair?
I can't be sure. He has a way of picking away at my conscience that gives me
Şu bizi bir tek zorlar.
soon.
So long as we take some prizes along the way, I'm sure the crew will understand. I'll set a course for Tulum.
Şimdi arkadaşlar Cloud. Bunda ne var ya?
Bring it all sail, gammon tight!
Hiç mortar mermimiz kalmamış ya. O kötü oldu. Sıkacak ateş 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 ateş. Gel kafa atacağım sana. Ih, kafa göz girdim. Hazır mısınız? Bam. Arkadaşlar biz bunu yeriz yeriz. Bakın nasıl kaçıyor bakın. Bakın şimdi bize kafa atmaya çalışacak. Ben gideceğim onun kafasını koparacağım. Kardeş sen hala hayatta mısın ya? Çevir Edward, çevir Edward, çevir çevir çevir. Bam. Gitti. Uf çok iyi. Hemen sizin için arkadaşlar her bölüm en az bir tane gemi soyarız. Allah izin verirse.
on tane kişi mi öldüreceğiz? Kolay. Yüzde abi. Bak şu bir. İki pardon. Yalnız burada kimse yok ya. Nereye vurdum lan ben? Üç. Şuraya sıkalım. İki, iki kişi öldü Crew'den. Niye ölmek bilmedi ya? Kendi Crew'den de adam öldürdüm. Bunlardan biz kendi şeyimize adam alabiliyorsak. Güzel. on kişiyi öldürdük. Bayağı bir kişi kaybettik arkadaşlar. Şuna bakın. Bak ko ko koca baş sesi seni alacağım. Ee, Saint Kenaway'e. Kenaway Fleet'e yollayalım. Biraz gemi, gemimiz olsun orada. Mürettebat az ya. Mürettebat bayağı azaldı. Aa, arkadaşlar çok uzakta ya. Nothing is true. Hiçbir şey doğru değil. on iki bin metre gidiyoruz. Hazır mısınız? Çok güzel bir yolculuk olacak. Nothing is true ya arkadaşlar. İstiyorsanız ben bir dahaki bölüm devam edeyim çünkü video uzun olmuş olabilir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.